Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail dünyayı tehdit etmeye devam ediyor. İşte bunun son örneği Kanal on dörtteki sunucu. İsrail'in Gazze'deki katliamları kırk beşinci günde devam ederken İsrail tarafından insanlık dışı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Netanyahu destekçisi Channel on dört ekranlarında İsrailli bir sunucu dünyaya tehdit yağdırdı. Bunu size her zaman söylüyorum, geliyoruz, geliyoruz. Gazze'ye geliyoruz, diyen Golden sözlerini şöyle devam ettirdi. Lübnan'a geleceğiz, İran'a geleceğiz, her yere geleceğiz. Bu dediklerimi not edin, ne kadar insan öldüreceğimizi hayal edebiliyor musunuz? Her bir İsrail vatandaşı için ne kadarınızı kılıçtan geçireceğimizi hayal edebiliyor musunuz? Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.